Hiç de memnun değilim.
Aa, neden?
Neden? Mahvetti yolları.
Çok. Hem fizik olarak hem çalışkanlığından. Memnunum.
Her an ulaşabileceğimiz bir tarzı, bir diksiyonu vardır.
Vallahi Ali Yıldırım ne yaparsa kendisi kazanır. Belediye demek vatandaşa hizmet demektir.
Mesela benim de fıtık var, ben hep burada çalışıyorum. Çıkmıyoruz buradan. Gölcük'e gitmiyoruz. Niye? Çünkü Piyale Paşa, Şirinköy, İpek Yolu falan oralar hep, yollar hep bozuk. Çiftliğin hep olduğu gibi bozuk.
Merhaba Gazete Barış takipçileri. Bugün Gölcük'teyiz. Bilindiği üzere Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer partisi tarafından 31 Mart yerel seçimlerinde ikinci kez aday gösterilmişti. Sezer partisinin en yüksek ikinci oyunu alarak tekrar başkan seçildi. Şimdi Gölcüklülere ikinci dönemini yaşayan Başkan Sezer'den memnun olup olmadıklarını soracağız. Gelin bakalım Gölcüklülerin Başkan Sezer'den bu dönem istekleri neler, hep birlikte öğrenelim. Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer'den memnun musunuz?
Evet kızım, memnunuz. Çok sağ olsun. Yani elinden geleni yapmaya çalışıyor Gölcük'te. İnsanların eksiklerini gidermeye çalışıyor vatandaşların. Yani halimiz durumumuz gerçi biraz kritik ama olsun, yine de güzel günler geleceğine eminim.
İkinci dönemini yaşıyor kendisi. Var mı bir isteğiniz? Yani Gölcük'e şunu yapsa çok iyi olur dediğiniz bir şey?
Vallahi billahi var mı bir şey var. Yani Gölcük'ün bazı kesimlerinde sorunlarımız oluyor gelen vatandaşlarla birlikte. Gerçi onları da dışlamıyoruz. Onlar da bizim halkımızdan ama tabii ki sorunlarımız olmuyor değil. Mahallelerimizde çok sorun yaşanıyor.
Memnunuz. Daha da iyisi olabilir tabii ki.
Eksiği nedir sizce?
Ben Değirmendere'de oturuyorum. Değirmendere'ye daha dikkat edilmesi lazım. Birçok eksiği var orada. Yavaş yavaş tamamlanıyor ama biraz daha hızlı olabilir.
Mesela ikinci dönemi kendisinin var mı ya şunu yapsa çok iyi olur dediğiniz bir çalışma?
Vallahi gençler için bir sürü imkan sağlanması lazım. Yani iş de olabilir, spor faaliyetleri de olabilir. Onunla ilgili her türlü şeyi yapması lazım.
İkimiz de aynı şeyi söyleyeceğiz. Sıfır.
Sıfır.
Sıfır. Bizim için sıfır. Şu Değirmendere'nin haline bak. Şöyle bir yürüseniz konuşmamıza bile gerek yok.
Çalışması açısından değil. Bizim burası çok sahipsiz kaldık.
Değirmendere sahipsiz kaldı.
Evet.
Tüm çalışmalar Gölcük'te yapılıyor.
Evet. Her şey orada.
Burada sayılı bank var. Millet ayakta, herkes böyle. Yo, bizim mahalle aralarını görseniz yollar patlak patlak patlak. Oradan su akıyor, oradan çamur akıyor. Rezalet kısım ya.
Buraya hizmet yok açıkçası. Bakın şurada oturacak bankların hepsini kaldırdılar birer tane. Burası emekli yeri. Koysan oraya 3-4 tane bankları aldılar artık.
Olanları da geri getirip koymadılar bu yolları yaptıkları zaman.
Çardaklarımız gitti. Alıdere'de, Ulaşlı'da çardak boydan boya, burada hiçbir şey yok.
Temizlik konusu tam değil. Ondan sonra bazı caddelerde, sokaklarda çürümüş ağaçlar var. Bakıma ihtiyacı ağaçlar var. O ağaçların elden geçirilmesi lazım. Tekrar oraya güzel bir ağaç ve çiçeklendirme yapılabilir. Onun haricinde özellikle sabah saat 7.30'dan fabrika çıkışları saatlerinde maalesef trafik çok büyük bir sorun.
Çalışmalarını takdir ediyorum. Halk ilişkilerinde ulusal bayramlara karşı gösterdiği duyarlılık ve sorumluluğa da teşekkür ediyorum.
Ulaşılabilir bir başkan mı Ali?
Ulaşılır. Sorunlarımızı söylediğimiz zaman gerekli ilgiyi görüyoruz.
Hiç de memnun değilim.
Ah, neden?
Neden? Mahvetti yolları. Şeyleri hiç o kadar güzel sahillerimiz vardı ki. İlk ben buraya 3 sene oldu taşınalı. Hele Gölcük Belediyesi hiç çalışmıyor. Ara sokaklar çöp içinde. Al adına yüzüğünü de söyleyeyim. Başka ne diyeyim? Kötüleyemem hepten de. Ama birazcık da baksın bu tarafa, Değirmendere'ye niye bakmıyor?
Değirmendere'ye hiç bakmıyor.
Bakmıyor hakikaten. Gerçek söylüyorum, bakmıyor. Ha Gölcük'ü, bana Gölcük lazım değil ki. Ben İzmit'ten hususi gelmişim Değirmendere'ye. Değirmendere'nin eski güzelliklerini arıyorum. O zaman tam güzel çalışan bir başkan olsun.
Belediye başkanı nerede?
Nasıl? Gölcük Belediye Başkanı Değirmendere'ye gelmiyor.
Hiç görmüyoruz ki burada. Ya hiç görmüyorum ki ben belediye başkanı burada.
Hiç ulaşabildiğiniz başkan değil o zaman.
Ha?
Ulaşamıyorsunuz başkana yani.
Ya ulaşamıyoruz, ulaşamıyoruz değil ki, gelip de bu başkan buralarda dolaşması lazım öyle bir. Hiç görmüyorum ben başkanı.
Başkanımız çok değerli, çok kıymetlidir. Çalışmalarından dolayı ona çok teşekkür ediyoruz. Gölcük'e yeni bir ivme kazandırmıştır. Herkese ortak bir akılla, ortak bir yaklaşımla yaklaşmıştır. Teşekkür ediyoruz.
Ulaşılabilir başkan mı?
Kesinlikle, kesinlikle. Her dakika kapısını çalabileceğimiz ve her an ulaşabileceğimiz bir tarzı, bir diksiyonu vardır.
Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer'den memnun musunuz?
Ali Yıldırım Sezer'den memnun musunuz? Vallahi memnun değiliz. Olduğu zaman gidiyoruz, belediyenin kapısı size açık. Gittiğimiz zaman yok randevu alacaksınız, yok şunu yapacaksınız. Hem 9 liradan su götürüyorlar.
Ulaşılabilir bir başkan değil o zaman.
Evet, ulaşılmıyor. Yani sözünde durmuyor da ki.
Yani yüz yüze geldiği zaman, toplantılara girdiğim zaman diyorlar ki böyle böyle. Tamam. Belediye gidiyorsun. Randevu aldınız mı? Ulan dediniz ya hani randevusuz. Hani halkla kapılar açık. Nerede?
Çok memnunuz. <laughs> Ya illa insan eksikleri var ama biz başkanımızdan memnunuz ya.
Ulaşılabilir bir başkan mı?
Ulaşılır ulaşılır, hiç problem yok. Pazar yerine bir şey koyması lazım. Kantar gibi, ölçü aleti gibi bir şey. Pazarın girişine veya çıkışına. Şimdi adam eksik mi tartıyor, doğru mu tartıyor? Artı bu gıda şeyiyle alakalı mesela nedir? En azından marketleri ayda bir, 2 ayda bir veya 3 ayda bir şeye denetlettirmesi lazım. Yani şu biber iyidir veya pestis yoktur gibi. O tür şeyle ilgilenen yok yani.
Denetimler sıklaşmalı diyorsunuz.
Tabii yani. Denetim sıklaşmalı.
Çok değilim.
Neden? Ne eksiği var mesela?
Ne eksiği var? Gölcüğün altyapısından ilgili, çocuklarla ilgili sıkıntılar var. Trafikle ilgili sıkıntılar var. Onların çözülmesi lazım.
İkinci dönemde yapması gerekenler bunlar diyorsun.
Bence.
Değilim abi.
Neden?
Partiden dolayı değil. Ben particiliği sevmiyorum. Yollardan dolayı. Piyale Paşa, Şirinköy. Yani o yüzden mesela belimde fıtık var, ben hep burada çalışıyorum. Çıkmıyoruz buradan. Gölcük'e gitmiyoruz. Niye? Çünkü Piyale Paşa, Şirinköy, İpek Yolu falan oralar hep, yollar hep bozuk. Çiftliğin hep olduğu gibi bozuk. Ya o yüzden memnun değilim. Yani hiç hizmete bakarak söylüyorum. Oy kullanmaya gitmem. Ne zaman düzeltilir o zaman gider oy kullanırım.
Gölcük Belediye Başkanı. Kadın mı oluyordu erkek mi?
Ya buranın belediye başkanı Ali Yıldırım Sezer. Değilsiniz. Çalışmıyor mu?
Çok bir şey görmüyorum o kadar.
Hiç ulaşmaya çalıştınız mı? Şikayet, talep ilettiniz mi?
Yok canım. Bizim gibiler anca böyle seyrediyor, evden söyleniyor.
Şikayetlerimiz olunca mahalle muhtarımıza söylüyoruz. Bu bankları bile ben şahsen kendim söylüyorum yani. Kaç defa gidip derdimi anlatıyorum. Şuraya bir bank istiyoruz, şuraya bir oturacak istiyoruz. He, yani onu yalvar. O da diyor ki yalvarıyorum, yalvarıyorum, bu kadar sözüm geçiyor. Kime oy verdiyseniz ona yaptırın diyorlar, biliyor musun? Aynı bu laf söyleniyor. Yani çok çok muzdarip biz, hangi birini anlatalım? Allah razı olsun geldiğin için.
Vallahi yani iyi yine. Eskisinden iyi.
55'ten iyi.
55'ten iyi. 55'ten iyi. 55 buraya bir şey yapmadı ki.
Değirmendere'ye bir şey yapmadı.
Bir şey yapmadı 55. Hani seçimlerde milleti kandırırlar ya. İşte park, Luna Park yapacaktık. Bilmem ne yapacaktık. Ne oldu Luna Parklara? Ben soruyorum. 55'e ben burada kendim gidiyorum. Burada. Ben hizmet yapmadığım yere gitmem. Şurada Atatürk büstü vardı. Ne güzel bak bir görünüm vardı. Onu bile becerip de yapamadılar.
Söyledim. Bir hafta sonra geldi yaptılar. İkinci hafta gelip söküp götürdüler.
Şahsen burada yaşamıyorum. Bağcık'ta yaşıyorum ama kendisini beğeniyorum, seviyorum. Bilhassa kentsel dönüşümde yaptığı olay gerçekten takdire değer. Çünkü isim vermiyorum ama geçmiş belediye başkanları uzun yıllar görev yaptı ama bu işe kalkışamadılar. Cesaret edemediler mi artık bilmiyorum ama kendisini bu konuda takdir ediyorum gerçekten. Bir cenazede karşılaşmıştık. Selam verdim ve selamımı aldı ve geldi tokalaşmıştı. Orada çok takdir etmiştim, beğenmiştim. Kendisi beğeniyorum yani. Burada yaşamama rağmen iyi şeyler duyuyorum.
Çok. Hem fizik olarak hem çalışkanlığından memnunum. Bir kere şunu söyleyeyim. Hiçbir kişiyi kesinlikle ayırt etmeksizin hep aynı muameleyi yapıyor.
O artık eski kontrollü sisteme geçilmesi lazım. Eskiden belediye şeyleri vardı, narh koyardı. Fiyat istikrar şeyini yani normalin dışına çıkın onlar durduruyordu. Şimdi serbest dedi, serbest de benim suya ihtiyacım var 50 lira diyor. 50 lira su mu içeceğiz?
Evin önünde mesela kaldırım geçti. Merdiven tam 1 metre yüksek. 80 yaşında annemiz var. İnemiyor dedik. Gelecekler hala 2 ay oldu bak. Yani 1,5 ay falan oluyor hastanenin orada. Daha yapacaklar.
Taleplere dönülmüyor yani.
Yok.
Yok. Ama şey zamanı, seçim zamanı her şeyi yapacağız.
Belediye başkanıyla görüşeceğim diyorum. Size kapılar açık ama maalesef kapılar açık değil. Görüşemiyoruz.
Memnunuz tabii. Yani memnun olmasak oy vermezdik çünkü tam üstüne <laughs> bastı yani. <laughs>
Ulaşılabilir başkan mı Ali Yıldırım Sezer?
Tabii tabii ulaşılır başkan. Valla biz çok memnunuz ve arkadaşın da akrabası.
Halamın kızının oğlu.
Akrabaya denk geldik.
<laughs> Akrabaya denk geldi. Böyle.
Var mı kendisine ikinci döneminde şunu yapsa süper olur dediğiniz bir şey?
Valla şimdi açıkçası söyleyeyim, Gölcük'ten ilgileniyorlar da buraya biraz marinalar yapıldı mesela. Bak o yandan çok memnunuz. Sözünde durdular yani.
Ama Gölcük daha torpilli sanki. Değirmendere'ye çok gelmiyor.
Yani nispeten. Ama biraz siyasi şeye giriyor zannedersem, bilmiyorum ama artık. <laughs>
Şu tezgahları görüyorsunuz değil mi? Bu sene Ören'deydik. Ören dersiniz küçücük bir yer. Hepsine çok da güzel, şahane, küçük küçük dükkanlar yapılmış. İnsancıl nasıl? Biz daha ilkel şu hale bak. Kaç kere söyledik, yazı götürdük, imza götürdük. Esnaf olarak ben de burada hani şeyim var, standım. Bir tane dükkan ya, bir yere, herhangi bir yere burada. Yok. Red cevabı geldi. Şu çok mu hoş şunlar? Yağmurda, çamurda hoş değil.
İkinci dönem var mı bir isteğiniz Ali Yıldırım Sezer'den?
Vallahi Ali Yıldırım ne yaparsa kendisi kazanır. Belediye demek vatandaşa hizmet demektir. Bu insan Cumhurbaşkanımıza diyor ya hizmet. Belediye kesiyor ya. Ben de Cumhurbaşkanı'na burada söyleyeyim. Söylüyorsanız, yayınlarsanız. Hani belediye hizmet diyordunuz ya. Nasıl bir hizmet olacak? Ne bir hizmet bekliyorsunuz vatandaş? Belediye hizmet bekliyor. Niye bırakmıyorsunuz yapsınlar?
Bunun cevabını bekliyorum.
Tamamdır.
Vallahi ben şimdi zor cevap. Niye zor cevap? Yaptığı hizmetler mutlaka vardır. Ama benim görüşüme ters oldukları için ben bu soruya cevap veremeyeceğim.
Peki öyle olsun. Teşekkür ederim.
Ama yani göründüğü kadarıyla bakıyorum hizmetler veriliyor yani. Hizmetler veriliyor. Hatta buranın halkı biraz da özellikle bu taraf Yalı Mahallesi biraz titizdirler. Böyle en ufak bir şeyde ararlar, sorarlar. Onlar da nasıl diyelim onlara cevap veriyorlar hizmetleriyle. Gördüğüm bu yani <laughs> manzara.
Ali Yıldırım Sezer'den memnun musun? Hı? Cevap ver. Ne yapsın sana ikinci döneminde? Şöyle güzel bir kedi evi bence.